Yepyeni ve bu ikincisi olan bir video ile merhabalar.
Oo.
Lan bu jacuzzi keyfi yapıyor.
Oo. Çok güzel, sen de gelsene canım.
Jacuzzi keyfi yapıyor bu. Ya yok, ben burada yüzerim. Oh mis gibi havuz havuz.
Yüzmek mi? Oy, dur hemen kaçayım.
Neyse tamam. Arkadaşlar bugün mob savaşı yapıyoruz. Evet, ikinci serisi mob savaşı.
Yuuu. Alkış.
Evet, mob savaşını bir kere daha çekmiştik arkadaşlar. O da
Kuzenlerimizle.
onlarla çekmiştik. İşte öyle.
İkincisi geldi şimdi.
Evet şimdi şimdi nefes nedir?
İkimiz tek beraber. Ben nedir ve ben yo. Benim kalktığımda uyku kırmızı kırmızı.
Nedir? Nedir vs dünya.
Ben kırmızı kırmızı. Sen de buluta benziyorsun.
Tamam be. Bulut evet. Vuhu tepede. <laughs>
<laughs>
Evet arkadaşlar, arenamız da dıştan böyle gözüküyor. Size bir göstereyim.
Gölgece kullandık. Böyle bir
Evet, dıştan böyle gözüküyor.
Bana bakın. İçindeyim.
Şimdi ben şurayı bir kapatayım bir güzel.
Oh, geç görüşüm bitti. Sen gelsene yanıma, sana da geç görüşüm.
Yok, benim var.
Geç görüş israfı yapacağım.
Evet arkadaşlar.
Geç görüş israfı.
Nefes.
Yapacağım kendi.
Neyse tamam, lavların sanki bir şeyler görüyor. Şimdi ben dünyadaki mobları kullanacağım. Nefes de Nether'daki mobları kullanacak. Hadi o zaman video geçelim. Şimdi bu mobdan tam 6 tane koyabilirsin. Tamam. 6.
6.
Hı hı.
Bu nasıl? Bu nasıl? Bunu denemek zorundayım.
Tamam, bir dene bakalım. 6 tane koyalım.
Allah. Bu ne? Bu ne?
Oha, bu ne? O dünyada oluyor yalnız.
Bu ne? Bu dünyada. Al sana ket. Al. Al git. <laughs> Ben bunu kullansam olur mu?
Yok, o dünyada oluyor.
Ne?
Hem o kimseyle savaşmıyor ki. Lan bu yavru git. Git.
Evet, öldürdüm 2 dakikada.
Git.
Zaten bir
Git, sen yavrusun. Git. Yavrular savaşa sokulmaz.
Anne ben kılıcım mı?
Nefes. Yapma, niye benim eşya vuruyorsun?
Vurmadım. Ben sana yardım etmeye geldim.
Hayır, etme.
Tamam. Hı.
Bende 3 tane oldu. 4, 5, 6 tane koydun mu sen?
Dur, bu ne? Lan koymuyor. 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 Koymuyor bu yumurta.
Nasıl koyulmuyor?
Allah Allah. Neyse.
Benimkiler hazır, 6 tane yaptım.
Heh, dur. Ben de koyuyorum. Bir. Koymuyor. Son piklin bu.
Nasıl koyulmuyor? Gece yapsak.
Gece yaptın mı?
Yaptım. Koy.
Koymuyor.
Niye koyulmuyor?
Bak.
He dur. Tamam. Pardon. Ben mob savaşı yapacağım. Ya tamam. Tamam biz yaratıcı takalım.
Sen canavarsın mı almışsın?
Hı hı. Şunu şuradan bir dakika bunu aldık. Tamam şimdi koyulması lazım.
Evet, oha.
Evet oha.
Dur. Sallıyor. Dans başladı. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Oo hemen saldırıyorlar.
Tam 6 tam geldi.
Oho. Kaybedeceğim ben.
6. <laughs> Saldırın.
Hayır kaybediyorum.
Pisler saldırın. <laughs> Bulabilirsin sen benimkileri.
Hadi köpekler. Ben vuruyorum ki köpekler saldırsın.
Evet.
Ben vurmazsam saldırmıyorlar. Ama elle vuruyorum merak etme. Tam hepsine vurdum. Saldırın köpeklerim. Dur XP'leri toplayayım. Hadi saldırın. Dur bir tanesine daha.
Bakın bakayım. Kazanıyor.
Hadi hadi. Oha benimkiler kazandı mı? Çüş. Bir tane daha koy. Tamam yeter. Bir tane daha koydun gördüm ama bir şey olmaz.
Aa bak zombiler de var aynanın dışında.
Evet.
Açayım yapayım mı?
Dur ben bir sabah yapayım da görsün o zombiler.
Aa dur. Sen yenileri koydun ya o yüzden.
Hayır koymadım. Vallahi billahi koymadım. Aa benimki yanıyor.
Ama bu
Lava düştü.
<laughs> benim de az kazanıyor. Saldır.
Buna vurayım ki saldırsınlar.
Vallahi. Evet çok az oluyor.
Hadi saldırın.
Çok az oluyor.
Hayır. Aa öldürdü. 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 Öldürdü.
Ya.
Sen de öl bakayım. Ölmek zorundasın. Öl. Öl.
Ben bir de aynısını kullanmak istiyorum.
Hayır aynısını kullanamazsın. Üzgünüm. Dur ben şimdi bu köpeğin hakkından gelirim. Ölmüyor lan. Bu ne? Heh.
Bu ne?
Evet şimdi arkadaşlar ben ne koyacağımı biliyorum.
Ana! Anne, Almaladin koydum. Seninki de bir lava.
Bu mob'dan bir tane tek çağır. 10 tane çağır. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10.
Oha.
Evet ben 10 tane çağırdım şu anda. Evet demir golemler hepsini yeneceksiniz. Dur ben şuraya çit koyayım da şimdiden saldırmasınlar.
Hayır, orası Nether'ın yeri. Git. Git, hayır.
Ana demir parmaklık koy. Bu ne? Ana. Kurbağa bak. Hadi sen bir şöyle adamın dibine Zombi piglin.
Ya sen ne koymak istiyorsun bana söyle, ben sana koyarım. Zombi piglin. Tamam, sen bir türlü bulamıyorsun. Bu nedir ya?
Bulamıyorum. Ben şöyle çöpleri çok çöp. Çıkmadı.
Ha yok, bu az öncekiymiş ya. Bak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Arkadaşlar ben nefes yerine koydum da benimkiler darma duman etti. Kazandım. 30 tane koy lan. Neyse vuramazsın, vuramazsın. Daha round bitmedi.
Oha.
Şu anda 10 tane demir goleme karşı sınırsız piglin. Evet arkadaşlar, izliyoruz gördüğünüz gibi. Evet, benimkiler kazandı. Öldürek şunları. Arkadaşlar o zaman biz bunları öldürüp geliyoruz.
Allah.
Evet arkadaşlar, biz o demir golemleri temizleyip geldik.
Al şunları.
Tamam tamam, dur hele.
Öldüm öldüm.
Ya tamam.
Bakayım.
Şimdi arkadaşlar biz ne koyabiliriz?
Ben buldum.
Dünyadan.
<laughs> Elimdeki bak. Görüyorsun değil mi?
Ya dur ya da görmüyorum. Reklam çıktı, Allah Allah. Ama şimdi senin elindekinin ne olduğunu ben nereden bileyim ha?
İşte bu. <laughs>
Bu kolay ki, ben bunu yenerim. Ama bunların birbirine saldırma. <gasps> Oo.
Kafama geri koyuyorum.
Lan dur, 5 tane koyacaksın.
3, 4, 5.
Oha, 5 oldu mu?
Nasıl senin tarafına geldi?
Çıksın benim tarafımdan söyle.
Çıkmıyor. Bak sen adamın dibisi, o yüzden beni takip. Lan suya girdi. İğrenç, iğrenç. Sen. Sen çabuk sen bir duş alman lazım. La. Lan. Sen duş alman lazım diyor. Duş, duş.
Arkadaşlar.
Hele bu dünyalı. Kostüm giymiş. Ama öyle.
Ben şu an hangisinin hangisi olduğunu bilmiyorum. Allah, bu vardı. Vardın yasak.
Yasak.
Vardın yasak. Çünkü Vardın çok güçlü. Öldür.
Arkadaşlar şu anda ben yanlışlıkla Warden koydum.
1,
Ya bu ne Allah aşkına ya.
2, 3, 4, 5.
Öl. Bu da değil benim koyacağım.
5 tane bir de koydum. Siz şöyle duş alın bir başta.
Bu mu? Bu da değil.
Duş alın. Duş duş. Aa, duş alıyorlar bak. Hasar da almıyorlar. Yanmıyorlar.
Allah evla.
Duş alıyorlar gerçekten.
Biri benim yerimde duş alıyordu.
Lan git. Hele bir git. Senin duş alman. Bu çizgiyi kimse geçmeyecek. Hey. Hey. Çizgiyi geçmeyin. Siz oralarda duşunuzu alın. Sen şuradan duşunu al. Ve sen duş alma vaktin geldi. Komutan. Bu komutan. Lan. Siz ne doğuyorsun?
Arkadaşlar hani şimdi yağmacıların sırtına bindiği bir tane şey vardı ya.
Ne doğuyorsun? Ya benimkiler senin tarafa geliyor da bir bariyer falan mı çeksek?
Aa bak.
Benimkiler senin tarafa geliyor.
Bak.
Ben ne yapacağım çok iyi biliyorum.
5 tane koyuyoruz değil mi?
5.
Round başlasın.
1. 3.
<laughs> Seninkiler benimkilere yaklaşamıyor bile. Saldırsana ya.
Bir tane tek. Öbür.
Sen 5'ten fazla koymuşsun.
Uy.
Hile. Hile. Hile var. Hile var. Tam. Tam yeter bu kadar.
3 tane kaldı ama.
Hayır 5.
4, 5.
Bak bir tanesi benimkiyle savaşıyor, bir tanesi de mal mal geziyor.
Ama bu 3 olacağım, ben bunu yanına koyacağım. Tamam.
Hayır.
Ama saldırmıyor.
Tamam saldırırlar birazdan. Kardan golemler onlara saldırınca onlar da saldırır. Lan bir türlü bunu öldüremediniz. Bu ne ya?
Hı. Git, gidin şuraya. Git, yaklaş, yaklaş. Heh, saldır, saldır, saldır.
Gelin lan buraya.
Da o
Nefes geçerken vuruyorsun gördüm.
önsüzlük totemi geldi bana.
Nefes geçerken vurdun gördüm.
Oha.
Geçerken vurdun. Neyse boş ver, zaten benimkilerin kazanma imkanı yoktu.
Ama ben kazandım.
Tamam tamam.
Ben kazandım.
Onları kar şeyle öldürmeyeceğim. Gelin lan buraya. Heh.
Ben kendi taraftaki çöplerimi alıyorum. Sen kendi taraftaki çöpleri. Ben kendi tarafı temiz tuttum.
Al çıkar toplarını da. Heh. Al suyunu pisleteyim.
Ya ne yapıyorum, bu bana iyiliktir.
O zaman.
Ya bir şey yapma.
Aa, suyunu gözü gözü.
Nefes yapma. Yapma.
Ben burada duş alacağım.
Dur. Dur.
<laughs>
Yok kırmayacağım. Kalsın böyle, kırma. Ya niye kırıyorsun benim yerime? Sen benim yerime karışma. Karışma. Benim yerim, Allah Allah.
Neden?
Ben de senin yerine bir patlatırım. Neyse. Mob savaşı yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar 3 round oynadık. Şimdi son roundda değiliz. 3 round daha oynayacağız. Yani 6 rounddan oluşacak.
Bu ne? Bu ne?
Şimdi bak.
Oo.
Ben de onu arıyordum. Lütfen onu bana ver. Ben onu arıyordum sabahtan beri.
Dur. Dur, dur.
Arkadaşlar ben de sabahtan beri bunu arıyordum ha.
Ölümsüz.
Hadi ver o yumurtayı bana ver.
Ölümsüz. Hile.
O yumurtayı bana ver.
Ya ölümsüz.
Hayır ölümlü bak ölüyor.
Ama sen kılıcına vurduğu için.
Dünyada var o. Ölüyor, belki sen de çok güçlü bir şey seçeceksin.
Ama ben çok zevkli.
Hadi ver.
Oha kaldı yok ediyor. Öküzler. Öküzler.
Çiçeklerimi de yok ediyor öküzler. Yok etmeyin çiçeklerimi. Çiçekler güzeldir.
Benim tarafa gelme. Benim tarafa gelme. Neden kışta vuruyorum zaten.
Hayır.
Gel, gelmez.
Ya seninkiler de geliyordu, Allah Allah.
Tamam da ceza veriyordum.
Gelebilir.
Öldürerek. La hela.
Hayır ben ceza vermiyorum. Nefes benim moblarıma karışma. Nefes karışma moblarıma, geliyorlar.
Gelmesin. Gelmesin.
Sen bir şey koysan bir şey koy.
Ama hemen bunu 2 dakikada saldım.
Bu arada 5 tane koy ona. At 5 tane.
Oh.
Hadi. Hadi.
Ya dur bulamıyorum. Allah.
Daha dur 8 tane koyalım.
Lan bu ne?
Evet 8 tane koyduk.
Oo. Ne?
O dünyada var.
Blokların içinden geçiyordu gidiyordu.
Hadi çağır bir şeyler.
Ya, bulamıyorum. Evet de çok.
Ha, işte şimdi bunu koyacağım. Bu 1, 2, 3, 4, 5.
Bunu. 1, 3, 4, 5.
Dur bir tane. 5'i koyamadım. 5'i koyamadım.
Reklam çıktı değil mi?
Hı hı.
Benim de gece görüşüm bitiyor. 5, 4, 3, 2, 1, 5, 6.
5,
Hadi 6,
7, 8.
7, 8, tam 8.
Dur bir saniye, bir saniye.
Bana gece görüşü atsana. Tamam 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 tamam.
Ben kendim böyle yapayım alışmış.
Bak ben hayatta kalmaya geçiyorum. Onlar bana vurmaya çalışırken bunlara vuracaklar ve o sayede savaş başlayacak.
Tamam, ben de sana yardım edeceğim. Ben bir can oku falan bir şeyler yapacağım.
Allah, bunlar direkt bana saldırdı.
Can ikisini alayım ben.
Birbirlerine vurmadılar. Bunlar hiç bana vurmadı ki. Törümcek gel lan buraya.
Dur.
Törümceğe baksın. Pis törümcek.
Bunlar canını da atıyor mu?
Ulan Creeper var.
Aa evet.
Oy patlatmadım. Lan bunun suratı kanlandı. O. Gel lan buraya. Lan canavarlar beni kovalıyor.
Bunlar bebeğe gez görüşü atıyorum.
Dur.
Oha, yok oldu bebek. Bebe.
Lan lan varsayılana geçti.
Aa. Ben kendi adamlarımı geç görüşü atıyorum. Böylece seninki daha iyi pataklasınlar.
Ya ve ve.
Daha iyi görsünler dünyayı. Oh be. Farkı var mı?
Allah Allah. Oh be.
Şu anda geç görüşüyle böyle güzelce saldıracaklar. Bak ben sana can iksiri atacağım. Sen de böylece ölmeyeceksin. Tamam. Tamam. Sen şimdi hayatta kalmaya geç. Ben bunu böyle.
Yo hayır, saldırmıyorlar ki birbirlerine. O zaman şimdi. Zaten teknik olarak benimkiler çok güçlü olduğu için ben yendi sayıyorum.
Hayır. Ya benimkiler kazanır.
Çok güçlüler, yendiler. Allah aşkına balçık. Şimdi bak bu aslında balçıkla aynı güçte, sadece lavda yanmıyor o kadar. Allah aşkına balçıkla bu savaşsa kim kazanır sence? He, bu kazanır. O yüzden şimdi kaç bir oldu? Bak ben 3 3, sen de 1 mi? Evet 3 3 1 oldu.
Ben dünyada alacağım.
Ben karda. Ne?
Ben dünyada alacağım. Sana ne?
Bak 3-1 oldu, tamam mı?
Dünya. Dünya.
Hadi bak son tur bana gece görüşü at bu arada.
Dünya. Dur neredesin? Heh. Al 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 al. Al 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 al.
Tamam.
Kırmızı ikisi de attım. Yani. Dur sana cam da atayım. Hı, cam. Cam ne oldu birazcık? Cam ne oldu?
Ya Nefes, bunlara niye can atıyorsun? Biz öldürmeye çalışıyoruz. Sen can atıyorsun.
<laughs> Can atmayı seviyorum.
Çok komik.
Ay benimki de ölümsüz bir şey çıktı.
Nefes çünkü ikiye bölünüyor. Slime'la aynı dedim ya.
Ben vurarak sesler çıkar. O melodi yaptım.
Ya can atma, biz öldürüyoruz, sen can atıyorsun. Çok komik. Arkadaşlar şu an bir katliam yaşanıyor. Öldür şu pis slime'larını da. Herkes kendi mobunu öldürsün.
Tamam.
Aa bak benimki yanıyor zaten.
Benimkiler maşallah yanmıyor. Bu arada böyle bir yardım edebilir misin? Yoksa bu böyle olmayacak iş.
Bunlar benden kaçıyor.
Aa, lavdasınız. Biliyorum. Çöplerimi ben
Hayatınıza son vereceğim.
kendi çöplerimi topluyorum. Lavlarda vuruyorum. Tamam, lavlarda bir şey.
Ya benim tüm çiçeklerim kırıldı ya.
Koyayım. Çiçekler bana da geldi. Birazcık koyayım.
Şöyle XP'lerimi alayım.
Sana koyuyorum çiçek.
Ya hayır koyma, istemiyorum. Kalsın böyle.
Kendime cam yapacağım.
Hadi. Şimdi sondan bir önceki tura geçelim. Bu arada bunda kullandıklarımızı tekrar koymak var.
Oo. Ben ne yapacağımı çok iyi biliyorum.
Ne?
Aklınız için güzel bir şey.
Arkadaşlar ben de. Bu arada bunlardan bir tane tek koyacağız, tamam.
Bir tane iki harita.
Tam iki.
Bu ne? Oo! E bu titriyor. Baltalı. Aa ama hile. Ben daha koymadım.
Tamam. Koy hadi.
Şey. Ne?
İki tane farklı mob koydun.
Öyle bir şey var.
Bu olmaz ki.
Olur.
Hile. İki tane farklı mob koymak nedir? Hileci. Hilecisin.
Tamam. O zaman hepsini bir daha koyalım.
Benimkinin canı azaldı diye ben öldürüyorum onu. Ya ikisi farklı koymak nedir ya?
E var mı? Peki. Nasıl ben koyayım? Lan bu küçük. Büyük çıkartacağım. O. Hadi sen de büyük çık.
Hadi büyük.
Lan.
Tamam oldu bak, 3 tane oldu hadi. Ya ama.
Zaten ben kazandım ki.
Söylüyorum.
Evet, kazandım. Şimdi son tur. Burada birbirimizle dövüşeceğiz.
Son tur.
Şimdi Netherite set ve elmas kılıç al. Netherite set ve elmas kılıçla dövüşeceğiz. Sen de yan bakayım. Seni yakarak öldüreceğim.
Ben hazırım. Kim? Ben hazırım. Sen neredesin? Hazır mısın
Tamam dur, ben de hazırlanıyorum.
Sadece benim elmas kılıç değil arkada.
Hayır, hile yapma.
Elmas kılıç.
Evet, kendi yerine geç bakalım. Kalkan niye aldın?
Kalkan.
Hayır, kalkan yok, lütfen Çıkar.
Var. Var.
Nefes, hile yapma.
Ne değil bu.
Bir de yemek alabilirsin.
Babasın kalkan.
Hile var.
Ne? Yemek Yemek yemek.
Evet.
Yem yem.
Tamam.
Bir de kaskımı al.
Tamam. Tamam.
Yem yemek.
Hadi en köşeye geç böyle. Pişt, Creeper ne yapıyorsun lan? Ha, yemek aldın mı?
Hı. Hadi artık almaya geç.
Geçtim 3.
2.
Dur, ben açım. 3, 2, 1.
Oo,
Dattır dat dat dattır dat dat dattır dattır dat dat. Anca kaçıyorum lan.
Seni lava atacağım.
Aa, hayır, hile bu, hile. Ama hile var.
Hayır.
Hile var.
Hayır, bana ne? Aniden kaçıyorum o zaman.
Gel lan buraya. Oh, canıma değsin. Gel.